Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili İkizler Burcu için bize neler söyleyecek? Kartların mesajlarını alacağız sizin için. Evet, hazırsanız, odaklandıysanız, bütün güzel enerjilerinizi gönderdiyseniz ilk kartımızı açıyorum. Ay kartı ve kılıç üçlüsü. Şimdi bir konu o kadar belirsiz ki hani o tarafa gitseniz olmuyor, bu tarafa gelseniz olmuyor. Yani netleştiremediğiniz için neyin ne olduğunu siz de harekete geçemiyorsunuz ya da adım atamıyorsunuz. Bu konu sizin bayağı bir hani canınızı sıkmış, strese sokmuş olabilir. Aslında öyle ya da böyle hani neyin ne olduğunu bilseniz siz de çok rahatlayacaksınız. Siz de hani yapmanız gerekeni bileceksiniz. Fakat bir belirsizlik durumu hakim. Diyor ki bu hafta bu belirsizlik yerini netliğe bırakacak. Şimdi eğer ki bu aşk hayatınızla ilgili bir konuysa bu hafta bu kişiyle bir yüz yüze gelme, buluşma, konuşma, duygusal anlamda karşılıklı hisleri, duyguları paylaşma söz konusu olabilir. Ve sanki hani duygular paylaşıldıktan sonra da ilişki çok rahatlayacak. Adı konulmamış bir şey sanki hani belirsiz ama var gibi de bir de yok gibi de. Şimdi bir buluşun siz yüz yüze gelin, zaten neyin ne olduğu ortaya çıkacak diyor. Bir de karşı taraf çok daha istekli senin düşündüğünden. Sen bazen hani onun isteksiz olduğunu ya da işte çok istemediğini, çok böyle seni düşünmediğini falan kafanda kurguluyor olabilirsin. Ama karşı taraf senin düşündüğünden daha fazla seni tanımak istiyor, görmek istiyor, yüz yüze gelmek istiyor gibi çıkmış burada. Zaten o görüşmede yüz yüze geldiğinizde bunu anlıyor olacaksın diyor. Evet, her şey bir görüşmeye bakıyor. Yani sizin bu sürecinizde ne eksik dersen görüşme eksik. Bunu tamamladığınız anda zaten senin bütün hani bu belirsizliklerin, düşündüğün şeyler hatta bir, bir buçuk aydır bu senin kafanda netleşecek olarak gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Kupa Kraliçesi, asılan adam. Aa. Şimdi uzakta birisi var burada. Aranızda mesafe olabilir, yol olabilir. Sanki hani uzakta birisi mi bu demin gördüğümüz kişi? Aranızda bir yol var gibi. Sanki bu yoldan gelecek o kişi. Mesafeler kapanacak. Zaten o belirsizlik de mesafeden mi çıkmış, ne olmuş sevgili ikizler? Şimdi burayı farklı okursam da şunu görüyorum. Sen bir konuda gerçekten çok sabrediyorsun 2023'ten beri.
Bu sabır sadece boş oturup beklemek değil, gerçekten emek verdiğini, uğraştığını ve sonuç alana kadar peşini bırakmayacağını söylüyor. Bir sabır taşına dönmüşsün bir konuyla alakalı. Ve burada çok ani olacak olan bir gelişme var. Hani madem bunu istiyorsun, şimdi de sana bu sunuldu. Hadi o zaman diyecekler. Belki bu iş yerinle ilgili, belki finansal, parasal konuyla ilgili olabilir. Hani madem işte tamam yapmak istiyorsun, al yap gibi bir şey. Ya da karşına hani bir anda bir fırsat çıkacak ama o çıktığında sen tam ona böyle bir hazır değilsin. Şimdi ne yapayım? Kalabilirsin. O yüzden kartın mesajı şöyle. Pozitif düşün. O hazırlandığın şeye biraz daha hani odaklan. Çünkü buradan bir sonuç alacaksın diyor çok yakın bir tarihte. Peki devam edelim bakalım. Horned God kartı. Aha. Şimdi burada da aşk hayatınla ilgili görüyorum gene sevgili ikizler. Bir takım sözler söylenmiş ama çok büyük konuşmuş bu kişi, her kimse. Çok büyük konuşmuş ve şu anda o kadar pişman ki bunları söylediği için. Hani elinde olsaydı bunları söylemezdi. Yani şu anki aklı olsaydı bunları söylemezdi. Böyle söylüyor. Ben hani bunların aramızda yaşanacağını bilsem, ben böyle hissedeceğimi bilsem sana bunları söylemezdim diyor. Burada söyledikleri nedeniyle sana pişmanlık yaşayan bir insan var. Seni yanlış tanımış bu kişi. Senin hakkında çok fazla şey duymuş. Bunlara çok fazla kapılmış ve başkalarının aklıyla hareket etmiş. Dolayısıyla da çok fazla yanılmış. Belki de hani ikiniz arasında çok güzel bir şey olacakken bu kişi yüzünden olamamış gözüküyor. Ama kendisinin şu anda pişman olduğunu da söylüyor. Yani özlediğini söylüyor. Sizinle olan enerjisinin çok yoğun olduğunu, başkalarına uyduğunu ve tekrar hani seninle bir şansının olmasını istediğini söylüyor. Fakat sanki sen ona çok kırılmışsın ya. Hani şuradan sonra gelse de senin için çok bir anlam ifade etmeyebilir. Ama bu kişi seninle ilgili şansını tekrar denemek ister gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim bakalım. Yıldız kartı, güç kartı. Bak bak bak. O kadar güzel bir kart çektim ki bir de kamera gösterse çok güzel olacak. Bazen böyle odağa kaçıyor bunun. Çok hareket çok kıpırdayınca odağa kaçıyor güzellerim. Ama çok güzel bir şey geliyor şimdi. Sabredin azıcık. Heh, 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 oldu. Şimdi bak.
Yıldız kartı ve güç kartı sevgili ikizler. Kalbinde senin bir dilek var, bir istek var. Uzun vadeli bir hedefin var. Çok değer verdiğin bir şey var. Bunun hayatına gelmesini istiyorsun. O değer verdiğin şeyin, önem verdiğin şeyin hayatının bir parçası olmasını istiyorsun. Bu bir hedef. Bu bir başarı. Yani buna ben sahip olmalıyım dediğin bir şey. Ama bu aşkla ilgili bir konu değil. Bu senin hedefin. Ve burada senin yolun açılmış, buraya doğru ilerleyeceğini söylüyor. Ve bu hafta bu konuyla ilgili de çok güzel bir gelişme var. Hatta birkaç kişi var, sanki bunlar sana bu konuyla ilgili destek olacaklar. Ama bunlar da hani sırf sana destek olmak için olmayacaklar sevgili ikizler. Burada bir birlikte kazanma olgusu var. Ya da hani bir şeyi birlikte yaratma. Bir ekip halinde çalışacak olabilirsin, takım halinde çalışacak, iş yapacak olabilirsin. Sanki hani burada bir araya geldiğinizde çok güzel bir şey başaracağınızı görüyorum. Ve senin buradaki bir hedefine hep birlikte ulaşacağınızı ve burada hep birlikte bir kazanç sağlayacağınızı görüyorum. Ve bir joker kartımız var. Yeni bir şey var senin bu iş hayatınla, hedefinle ilgili. Çok yeni bir şey. Ve Azize kartı. Aslında sen bunun bu kadar iyi gideceğini tahmin etmiyorsun şu anda. Bu kadar önünün açılacağını bilmiyorsun. Ama o adımı attıkça, ilerledikçe göreceksin ki önün açılacak. Böyle söylüyor kartlar şu anda bana bunu hissettiriyor. Ve bir anlaşma var burada, bir partnerlik gibi, bir iş ortaklığı gibi, bir iş sözleşmesi gibi bir şey var. Sanki hani ya bir projeyi kabul ettiriyorsunuz böyle bir takım olarak, ya sen hani bir araya geliyorsun arkadaşlarınla, bir şey ortaya koyuyorsun ve buradan bir kazanç sağlıyorsun gibi gözüküyor sevgili İkizler Burcu. Fakat bu önü çok açık olan bir süreç, uzun vadeli bir süreç. Yani sadece bu haftanın konusu değil, belki ilk adımı bu haftada atılacak ama çok daha uzun vadeli olacağını sonuçlarının söyleyebilirim. Şimdi güzellerim, mesaj kartlarınızdan çekeceğim sizin için ve her zamanki gibi nasıl yapacağız? Sanki ben sizin evinize misafir olmuşum, gelmişim. Şöyle bir karşılıklı oturmuşuz, çaylarımızı içmişiz ve siz bana sorular sormuşsunuz. Ben de sizin sorularınızı cevaplayacağım. Ah kamera, ah kamera. Neyse, bu kartı açınca düzelecek, merak etmeyin. Daha açmadan düzel. <laughs> Ben de sizin sorularınızı cevaplayacağım ama bunlar mesaj kartları ve başlamadan önce ne yapıyoruz? Kanalımıza henüz abone değilsek aşağıdan kanalımıza abone oluyoruz. Çünkü benim güzel enerjilerim sadece kanalımızın aboneleri için. Önce kanalımıza abone oluyoruz, sonra güzel enerjimizle aklımızdan, kalbimizden geçen soruları kartlara yönlendiriyoruz. Bakalım neler söyleyecek cevaplar bize. Yardım geliyor diyor. Yardıma mı ihtiyacın var? Bir konuda destek mi istiyorsun? İşte o aklındaki konuyla ilgili destekleneceksin ve sana bir kapı açılacak, bir yardım gelecek. Belki yardım istediğin bir konu, destek istediğin bir konu olabilir sevgili ikizler. Ve burada ben ortama yabancısın diyor. Hani girdiğim bir ortam sanki bir iş ortamı olabilir, bir sosyal ortam, arkadaş ortamı olabilir. Hani sanki kendini böyle biraz dışarıda gibi hissediyorsun, yabancı hissediyorsun. Fakat onlar seni öyle görmüyor. Sen onları öyle görüyorsun. Yani onlar için problem yok. Senin için problem var gibi duruyor. Ya da sen onlara henüz tam adapte olamamışsın, alışamamışsın gibi gözüküyor. Fakat hani burada zaman içerisinde çözülebilecek bir konu. Eğer hani girdiğin bir ortamda yabancılık çekiyorsan. Peki buraya bakalım. Odaklanın bakalım. İki tane geldi. Onlar yanında diyor sevgili İkizler Burcu. Onlar yanında. Acaba beni düşünüyor mu? Ya da hani benim hakkımda ne hissediyorlar? Benim tarafımdalar mı? Diye sorduğum bir soru varsa hani senden yanalar, seni destekliyorlar. Zaten burada da yardım kartı gelmişti. Ve burada sadece hayal değil diyor. Belki şu anda senin düşündüğün bir şey var, yapmak istediğin bir şey var ve diyorsun ki ya düşünüyorum ama bunlar hayal, ben hayal kuruyorum ve kart sana diyor ki hayır, bunlar sadece hayal değil, bunları gerçekleştirebilirsin, bunları hayatına getirebilirsin, böyle bir mesaj veriyor. Şimdi güzellerim, hissettiklerim bu şekilde. Eğer ki kendiniz için detaylı, uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda linkimiz var. melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.